Merhaba Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir bugün. Sizi neler bekliyor bu hafta içerisinde, sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Kısa olacak. Lütfen alma verme dengesini koruyalım. Beğeni ve takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir bakalım Aslan Burçları, aslan güzel arkadaşlarım neler bekliyor? Kılıç altılısı, değnek yedilisi, kılıç beşlisi, tılsım kraliçesi, imparator, mahkeme, joker, değnek sekizlisi. Bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar, geçmişinizden bir insan sizi takip ediyor, stokluyor. Çevrenizde sizin hakkınıza giren, ahınıza giren bir insan varsa doğru bir şekilde yüzleşme, saf enerjilerle temiz yüzleşmeler görüyorum. Önceden size şunu demiş, işte ben sana inanmıyorum, sen yalan söylüyorsun, sen beni aldattın, şunu yaptın, bunu yaptın. Hep bir ön yargılı bir şekilde yaklaşmış. Kırmızı çizgileriyle dominant bir şekilde yaklaştığını görüyorum. Ama bu insanın gerçek maskesi, sizin aranızı bozan gerçek maskesi arkadaşım bozuluyor. Ve şöyle söyleyeyim, temiz yüzleşmeler var. Yeni sayfa açacaksınız arkadaşlar. Artık bir şeyleri umursamak istiyorsunuz. Eğer bir şeyler havada kaldıysa ilahi adalet sizden yana dedi. Ve şunu söylemek istiyorum. Çevrenizden sizi kıskanan aslanlarım, sizi kıskanan çok insan var. Göz, nazar değiriyorlar size. Diyor ki bu kadının karakteri sele veriliyor. Sele veriliyor galiba. Arkadaşlar, eğer gerçekten de hakkınız yenildiyse alınacak. Bir şekilde duyacaksınız. Belki siz görmeden alınacak. Öyle görüyorum. Çevrenizden size iftira atanlar, sizi kıskananlar, sizin dedikodunuzu yapanlar görüyorum. Çünkü karakteriniz ya da duruşunuz, bu konfor alanınız, iş hayatınız olsun, öğrenci hayatınızla alakalı konuştuklarını düşünüyorum. Ve sizin yerinizi almak isteyen bir sürü insan var. Diyor ki nasıl bu kadar güçlü, nasıl bu kadar kontrollü hareket ediyor. Seni merak eden insanların olduğunu görüyorum. Ve bu insanlarla bir yüzleşme yaşayacaksın. Ve biliyor musun? Asla umursamayacaksın. İnsanlara karşı güven problemi yaşıyorsan eğer bir insan karşına çıkacak. Ve bu insan sana destek verecek. Arkadaş çevren olabilir, sevgilin olabilir, ailenden biri olabilir.
Ve özlediğin bir ruhtaşın varsa arkadaşlar, aklınızda bir insanı özlüyorsanız, sorunlar çıktıysa, hep sürekli sınav, hep sürekli kaos yaşandıysa, siz somut adımlar beklediyseniz, o hep sınır çekip çizgi oluşturduysa aranıza, artık bir temiz yüzleşme var arkadaşlar. Sorguluyor şu an aklınızdaki insan. Evet, toyluk zaman dilimleri geçirmiş ve toy hareket ettiğinin farkına varmış. Bu ilişkiyi tekrardan gündeme getireceğini görüyorum açıkçası. Mahkeme ile alakalı gündemler varsa, havada kalan bir şeyler varsa bir açığa çıkacak. Olumlu bir şekilde mahkeme sonuçlanacağını görüyorum. Eğer öyle bir arkadaşım varsa, umarım sesimi bastırmıyordur bu video. Arkadaşlar, ciddi ilişki istemeyen arkadaşlarımız varsa aranızda, şu an diyorsunuz ki başarı istiyorum. Başarı istiyorum, ondan sonra ciddi ilişki zaten elimi sallasam elisi. Konfor alanını istiyorsunuz ve dönüşüm yaşayacaksınız arkadaşlar. Hem ilişki konusunda hem maddi hem manevi olarak bir dönüşüm yaşayacaksınız. 10'da 10 keyifli zaman dilimleri yaşayacaksınız. Ailenizle bir olacaksınız. Aranızda bozukluk varsa barışmalar görüyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü Sela biraz bastırıyor sanırım sesimi. Öpüyorum sizi. Kendinize dikkat edin.